Karaciğer nakli için hastaneye kaldırılan ünlü oyuncu Ufuk Özkan'a meslektaş desteği geldi. Karaciğer nakli için gün sayan ünlü oyuncu Ufuk Özkan yeniden hastaneye kaldırıldı. Zorlu süreçte Özkan'ın rol aldığı Geniş Aile dizisinden arkadaşları başta olmak üzere meslektaşları yalnız bırakmadı. Karaciğer yetmezliği nedeniyle organ nakli olmak için uygun donör bekleyen oyuncu Ufuk Özkan'ı meslektaşları yalnız bırakmadı. Özkan'ın uzun süre oynadığı Geniş Aile dizisinde rol arkadaşları ünlü ismi hasta yatağında ziyaret etti. Karaciğer yetmezliği nedeniyle bir süredir tedavi gören ünlü oyuncu Ufuk Özkan yeniden hastaneye kaldırılmıştı. Organ nakli için uygun donör bekleyen Özkan'ı ailesi ve meslektaşları bir an olsun yalnız bırakmıyor. Özkan 2009-2011 yılları arasında rol aldığı Geniş Aile dizisinde ekip arkadaşları da ünlü oyuncuyu hasta yatağında ziyaret ederek moral verdi. Ancak Ufuk Özkan'ın son hali ise sevenlerini üzdü. Bu ziyaret Özkan için hem duygusal hem de motivasyon açısından büyük destek sağladı. Ziyarette Bülent Çolak, Bihter Dinçer ve Fırat Tanış yer alırken eski ekip arkadaşları moral destekleriyle Özkan'a güç verdi. Unutulmadığını gören ünlü oyuncu da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Geniş Aile D Prodüksiyon imzası taşıyan 2009-2011 yılları arasında ilk olarak Kanal D ardından Star TV'de yayınlanan Türkiye yapımı bir komedi ve aile dizisiydi. Dizi geniş ailelerin günlük yaşamını ve komik olaylarını ekrana taşırken samimi ve eğlenceli anlatımıyla izleyicilerin beğenisini kazanmıştı. Ufuk Özkan'la ilgili kötü haberi Bergüzar Korel verdi. Sessiz kalamadı. Lütfen uygun donör için yardımcı olun dedi. Bir süredir sağlık sorunlarıyla boğuşan ve önceki gün hastaneye kaldırılan ünlü oyuncu Ufuk Özkan için organ nakli çağrısı yapıldı. Özkan için sosyal medyada donör kampanyası düzenlenirken güzel oyuncu Bergüzar Korel de sessiz kalamadı. Ünlü oyuncu Ufuk Özkan için sosyal medyada bir donör kampanyası başlatıldı. Kampanyada oyuncu Ufuk Özkan için kan grubu 0 veya B olan 18-65 yaş arasındaki herhangi bir kronik rahatsızlığı olmayan ve donör olmak isteyen kişiler lütfen bizimle iletişime geçsin denildi. Kampanya kısa sürede sosyal medyada hızla yayılırken ekranların başarılı oyuncusu Bergüzar Korel çağrıyı Instagram hesabından paylaşarak desteğini gösterdi. Ünlü oyuncu Ufuk Özkan'dan kahreden acı haber geldi. Sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Ünlü oyuncu Ufuk Özkan acil olarak hastaneye kaldırıldı. Geniş Aile dizisine hayat verdiği Cevahir karakteriyle hafızalara kazanan usta oyuncu Ufuk Özkan geçtiğimiz aylarda sağlık sorunlarıyla mücadele ederken gündeme gelmişti. Karaciğer yetmezliği nedeniyle tedavi gören Ufuk Özkan hastaneye kaldırıldı. Bir süredir karaciğer yetmezliği tedavisi gören ünlü oyuncu Ufuk Özkan geçtiğimiz aylarda evinde fenalaşmasının ardından ambulansla hastaneye kaldırılmıştı.
Birkaç gün hastanenin yoğun bakım ünitesinde tedavi gören Ufuk Özkan'ın tedavisinin tamamlanmasının ardından taburcu edilmişti. Ancak Ufuk Özkan'dan kahreden acı haber geldi. Ufuk Özkan'ın yeniden hastaneye kaldırıldığı öğrenildi. Ufuk Özkan hastaneye kaldırılma nedeni ve sağlık durumu hakkında açıklama yapmıştı. Arayan soran herkese çok teşekkür ederim. Sevginizi iliklerime kadar hissettim. Bir kez daha ne kadar çok sevenim olduğunu öğrendim. Kullandığım ilacın yan etkisi sebebiyle vücudumda çıkan lekeler ve şiddetli mide bulantısı yaşadım. Riskli grupta olduğum için doktorlar gözetim altında tutmak istedi. Şu an iyiyim demişti. Ancak ünlü oyuncu Ufuk Özkan'dan kahreden haber geldi. Geçtiğimiz yıllarda karaciğer yetmezliği nedeniyle hastanelik olan ve zor günler yaşayan ünlü oyuncu eski eşiyle yaşadığı nafaka krizinde kiramı bile zor ödüyorum diyerek sitemde bulunmuştu. Ünlü oyuncudan üzen haber bugün geldi. Ufuk Özkan tekrar hastaneye kaldırıldı. Ünlü oyuncunun kardeşi sosyal medyada paylaşım yaparak sağlık durumu ile ilgili bilgi verdi. Yaptığı paylaşımda kamuoyunun bilgisine kıymetli abim oyuncu Ufuk Özkan'ın sağlık durumu ile ilgili basında yer alan haberler ve gelen sorular üzerine ailesi adına bu açıklama yapmaya gereği duydum. Abim birkaç yıldır karaciğer yetmezliği ve siroz hastalığı nedeniyle tedavi görmekteydi. Son yapılan tetkiklerde MELD puanının 22'ye yükseldiği tespit edilmiştir. Bu doğrultuda doktorlarımız tarafından organ nakli kararı alınmış olup şu an uygun donör beklenmektedir. Morali yüksek ve süreci uzman ekiplerinden yakından takip edilmektedir. Dualarını ve iyi dileklerini esirgemeyen herkese çok teşekkür ederiz. Bu hassas süreçte mahremiyetimizi saygı gösterilmesini rica ederiz. Umut Özkan ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.